Merhaba arkadaşlar, Autocad 2 boyutlu çizim derslerimizin 61. uygulama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde ekranda görmüş olduğunuz uygulama resmimizi çizip dersimizi sonlandıracağız. Hemen dersimize geçiş yapalım. Çizimi arkadaşlar bu noktadan başlayacağım. Buradaki 12x45 ve 6x45 derecelik pahları en son yapacağız. Hemen line komutumuza giriş yaptık. Çizime bu noktadan başlayacağız. Aşağı doğru geliyorum. 60. Bu tarafa doğru 50. Yukarıya doğru 10. Bu tarafa doğru 38. Enter. Yine yukarıya doğru şöyle hiza da yapabiliriz. Bu şekilde şeklimi bitirdim. Copy komutuma giriyorum arkadaşlar. Bu noktalardan yakaladım. Enter'a bastık. Mesafemiz 90 mm. Buradan yakaladım. F5'te yönümüzü değiştirelim. 90 Enter diyorum. Sonrasında line komutumuza giriş yaptık. Bu kısımları bir birleştirelim. Bu kısımları birleştiriyorum. Aşağıya da birleştirelim. Buradaki 30'luk kısımdan başlayalım. Buradan geldim. F5'te bir yönümüzü değiştirelim. Sürükle bırak yöntemiyle 30 Enter. Yukarıya doğru 6 Enter. Buradan yine 30 Enter. Aşağı doğru 6 Enter. Buradan da burayla birleştirelim. Sonrasında yine çizgiye geliyorum arkadaşlar. Line. F5 ile düzlemi değiştirelim. Top düzleme geldim. Buradan arka tarafa doğru 38 mm gidiyorum. 38 Enter. Bu tarafa doğru 30 Enter. Buradan da geldim. Bu kısımla birleştirdim. Arka taraflar zaten görülmüyor. Şu kısmı çizelim. Feder olmadan. Yine line'e geldim. Böyle şu şekilde olacak şekilde çizeyim. Sonrasında trimleriz. Bu kısım böyle. Sıra geldi ortasındaki bu kareyi çizmeye arkadaşlar. 16 16'lık karemiz var. Burada da 10'luk bir ölçümüz var. O 10'luk ölçüyle başlayalım şekli. Buradan geldim. Bu tarafa doğru. Tam orta noktasından 10 Enter. 16'nın yarısı arkadaşlar 8. Buradan geldim 8 Enter. Yine bu tarafa doğru 16 Enter. Bu tarafa doğru sürükleyelim. 16 Enter. Buradan yine 16 Enter dedim. Şu noktayla da birleştirirsek şekil tamam olacak. Buradaki yardım çizgiyi sildim. Ve bu kısmımız var. Yine çizgiye geldik.
F5 ile yön değiştiriyorum arkadaşlar. Tam bu noktaya tekabül ediyor. Bıraktım. Ortadaki kısım bitti. Sıra geldi federlerimize. Bakın burada 10 milimetrelik bir ölçümüz var. 10'dan başlayalım. Bu kısma doğru geliyorum. 10, Enter. Yukarıya doğru 32'lik bir ölçümüz var. 32, Enter dedim. Bakın aşağı tarafta da 24'lük bir ölçümüz var. F5 ile bir yönümüzü değiştirelim. 24, Enter dedim. Sonrasında bu noktayla bir birleştirelim. Buradaki mesafemiz 10 mm. Bunu seçtim. Copy komutuma giriş yapıyorum. Buradan yakaladım. Tabi F5'te yine yönümüzü değiştirdik. 10 mm geliyorum. 10, Enter. Sonrasında bu kısımları bir birleştirelim. Kısım yanlış olmuş. Bakın bu kısımları yaptık. Şu kısımları bir trimleyelim. Sağ tuş hemen. Sıra geldi bunu kopyalamaya arkadaşlar. Bakarsanız toplam boyumuz 90 mm. Onluk ölçümüz burada arkadaşlar. 10 da burada 20 mm. 10 da bunu toplarsak arkadaşlar 30 mm. Yani biz 90'dan 30 çıkartırsak 60 mm. Bunu kopyalarsak olay bitecek. Hemen copy komutumuza geldik. Bu kısımları seçiyorum. Enter'a bastım. Bakın bu noktadan yakaladım. Klavyeden 60 Enter diyorum. Kopyalamış olduk. Hemen trim komutumuza giriş yaptık. Sağ tuş. Şu iç taraftaki şu kısımları bir trimleyelim. Bir de burayı trimledik. Aşağı taraflar bitti. Sıra geldi arkadaşlar buradaki pahları yapmaya. Hemen chamfer komutumuza giriş yaptık. Buradan distance diyorum. 12 çarpı 45 dediğinden arkadaşlar 12 12 12 enter 12 enter diyorum. Bakın burayla bu kısmı pahını kırmış olduk. Tekrardan enter'a bastım. Bu kısımda da bu kısım. Yine aynı şekilde burayla da bura. Sonra arkadaşlar şu kısımları bir sileyim. Şunları. Çizgiye geldim.
Buradan da bu tarafa doğru gittik. Bu arka taraf görülmediğinden orayı kırmadım. Hemen trim'e geldim. Sağ tuş. Bu kısımları trimledik. Yukarısı bitti. Aynı işlemi aşağıya da yapalım. Chamfer'a geldik arkadaşlar. Bakın 6'ya 6. 6 çarpı 45 dediğinden. Distance 6 artı 6 enter dedim. Bu noktayla bu noktayı yaptık. Enter'a bastım. Yine aynı şekilde sıra geldi yukarıya. Burayla da burayı yaptık. İş bitti. Line komutumuza giriş yapıyoruz. Buradan tuttum. Aşağı doğru. Tabii F5'te yönümüzü değiştirelim. Bu kısmı yaptım. Sonrasında da buralar. Tabii bununla şu kısmı seçip sildim. Trim komutuma giriş yapıyorum. Sağ tuş. Bu kısımları trimledik. Şekli arkadaşlar böylelikle tamamladık. Bu dersin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.